Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله أحكم الحاكمين. Sadakallahul azim. Amin.
Tine ve Zeytun'a, Sina Dağı'na ve bu güvenli beldeye andolsun ki biz insanı en güzel biçimde yarattık. Sonra da çevirdik, aşağıların aşağısına attık. Ancak iman edip iyi işler yapanlar başka. Onlar için kesintisiz bir ecir vardır. O halde sana dini ne yalanlatır? Allah hakimlerin hakimi değil mi? Sadakallahül azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yücelerin yücesisin. Sen birsin, sametsin. Senin kitaplarına, meleklerine, ahirete ve senden gelen şerre, senden gelen kadere iman ettim, iman ettim Allah'ım. Ben aciz kulunun dualarını, dileklerini kabul eyle, arşa kadar yükselt ve kabul görsün. Ya Rabbel Alemin. Amin. Sadakallahül azim.